Hoş geldiniz. Asuman Uğur ben. Yeni bir Tercih TV yayınıyla İstinye Üniversitesi stüdyolarında huzurlarınızdayız. Biliyorsunuz stüdyomuzda mezunlarımızı, öğrencilerimizi ve değerli akademisyenlerimizi ağırlıyoruz. Tercih döneminde hem doğru meslek seçimi noktasında hem de doğru üniversite tercihi noktasında sizlere yardımcı olmaya, rehberlik yapmaya çalışıyoruz. Vakit kaybetmeden değerli konuklarımızı tanıtmak istiyorum sizlere. Öncelikle hocamızdan başlayalım. Doktor öğretim üyesi Sayın Mustafa Mısır, Bilgisayar Mühendisliği Bölüm Başkanı. Hoş geldiniz değerli hocam yayınımıza.
Hoş bulduk.
Ve kıymetli bir öğrencimiz var. Bilgisayar Mühendisliği 2. sınıfa geçtin. Sayın Eren Çam. Hoş geldin Eren'cim yayınımıza. Dilerseniz hocam sizle başlayalım. Bilgisayar Mühendisliği son yılların en gözde mesleklerinden biri. Öncelikle bunu neye borçluyuz? Birçok ana mühendislik branşı da var ama bilgisayar mühendisliği her zaman gözde, her zaman da yükselen bir yıldızı var, parlak bir yıldızı var. Bunu neye bağlıyorsunuz?
Teşekkürler öncelikle program için. Aslında şöyle oldu, onun bilgisayar mühendisliğinin revaçta olma durumu bilgisayarlarla alakalı bir şeydi. Bilgisayarlar hayatımıza girdi ama bilgisayar dediğimiz şey bu sadece masanın üstünde kullandığımız bilgisayarlıktan çıktı. İşte cep telefonunuz, kullandığınız bir kamera, çamaşır makineniz, bulaşık makineniz, buzdolabınız, arabanız hepsi artık bilgisayar. Ve bundan dolayı tabii bunların üstünde çalışan, çalıştıracak bilgisayar donanımı geliştirme ihtiyacı oluştu. Ve bunların üstünde çalışacak, yine koşacak yazılımların geliştirme ihtiyacı doğdu. Bunun tabii çok büyük bir skalada olması sebebiyle de hem iş gücü ihtiyacı hem de araştırma gereksinimi ortaya çıktı. Bu sebeple bilgisayar mühendisliği hem şimdi hem de ileride revaçta olacak bir bölüm.
Buradan yola çıkarak aslında birçok ana mühendislik bölümümüz var. Yeni yeni mühendislik bölümleri de açılıyor. Yeni yeni meslekler de ortaya çıkıyor. Gelecekte bilgisayar mühendisliğini diğer bölümlerle kıyaslarsanız nerede görüyorsunuz acaba?
Şöyle, bilgisayar mühendisliği muhtemelen daha uzun yıllar duracak hayatımızda ama bunların altından çıkacak farklı bölümler de ortaya gelecek. İşte bir tanesi yazılım mühendisliği. Bizim de aslında fakültemizde bulunan bölümlerden birisi. Bilgisayar mühendisliğinin içinden çıkma bir bölüm. Onun dışında tabii şu an türevi olarak gelen, ne kadar başarılı olduğu tartışılır ama işte yapay zeka mühendisliği deniyor mesela. Böyle farklı farklı alt bölümler çıkacak. Ama bilgisayar mühendisliği genel manada önemini yitirmeyecektir.
Yitirmeyecek. Teşekkür ediyoruz. Şimdi Eren'e dönelim. Eren hoş geldin. Bilgisayar Mühendisliği bölümü 2. sınıfa geçtim bu sene. Öncelikle sana sorayım. Tabii biz hep şunu vurguluyoruz yayınlarımızda. Biz burada önce doğru mesleği tercih etmeleri konusunda öğrenci adaylarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Senin bu yolculuğunu merak ederim. Bilgisayar mühendisliğini sen neden seçtin? Kararsız kaldığın bölümler vardı da aralarından bilgisayar mühendisliğini mi seçtin? Yoksa çok kararlı mıydın? Biraz bahseder misin?
Tabii. Öncelikle liseden beri ben bilgisayar mühendisliğiyle biraz uğraşıyor gibiydim. Daha çok yazılımın içindeydim. Sonrasında bilgisayar mühendisliğinde karar kılmam şöyle gelişti. Yazılım ile bilgisayar arasında kalmıştım. Çok bilmiyordum açıkçası içeriklerini vesaire. Sonra araştırdıkça biraz da donanımın içine girmek istediğim için bilgisayar mühendisliğini tercih ettim. Yani böyle gelişti diyebilirim.
İstinye Üniversitesi bütün ana mühendislik dalları aslında bünyesinde barındırıyor ve en gözdelerinden biri aslında bilgisayar mühendisi. Hem Türkiye'de hem dünyada geçerliliği olan hala en çok tercih edilen bölümlerinden biri. Ama tabii nasıl kurgulandığı da bu bölümlerin önemli. Siz bilgisayar mühendisliği bölümünde öğrencilere nasıl bir müfredat hazırladınız, nasıl farklılaşmaya çalıştınız, nasıl kurguladınız? Biraz bahseder misiniz?
Şöyle, tabii bilgisayar mühendisliği yeni bir bölüm değil. Yani Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok. İşte bizim dekanımız Çetin Kayakoç, o da şeyden geldi buraya. Kaliforniya Üniversitesi Santa Barbara'dan buraya geldi. Aslında başlangıçta oranın programını aldık büyük oranda. Oranın programını aldıktan sonra bu alanla ilgili bazı kuruluşlar var. Mesela ACM gibi. Bunlardan da işte hangi dersler bilgisayar mühendisliğinde olmalı, hangileri ileri yönelik fayda sağlar, bu konuları ders programına katmaya çalıştık. Bunun ötesinde de ilgili geleceğe yönelik konuları içeri programa eklemeye başladık. Mesela işte yapay zeka. Yapay zeka tabii birçok okulda yapılıyor ama işte bir ders olarak, zorunlu ders olarak biz müfredata koyduk. Genel olarak böyle bir mantıkla programı oluşturduk ve hala da aslında geliştirmeye devam ediyoruz.
Geliştirmeye devam ediyoruz. Kurgunuzda bunları göz önüne aldınız daha çok. Peki hocam, öğrencileriniz bilgisayar mühendisliği kariyerinde ilerlemek için kendilerini nasıl geliştirmeli? Böyle bir soruyla devam edelim arzu ederim.
Şöyle güzel bir soru. Şunun için güzel bir soru. Aslında birçok öğrenci hata yapıyor bölüme geldiğinde. Şöyle yapıyorlar. Diyorlar ben derslere odaklanayım, dersleri bitireyim, mezun olayım, çok güzel bir iş bulayım. Öyle olmuyor. Bilgisayar mühendisliği gibi alanlarda, sürekli gelişen ve değişen alanlarda okurken hem çalışmaya başlamak hem de projelere girmek lazım. Çünkü şöyle bir sıkıntı var. Bir tanesi çok fazla alt alan var. Yani bilgisayar mühendisi olarak çıktığınızda bilgisayar mühendisiyim dediğinizde bir alanı aslında bilmeniz lazım. O alanı bilmek için de önce kendinizi keşfetmeniz lazım. O keşif için de iki yol var. Birisi staj. Kendiniz stajlar bulun. Alakasız yerlerde çalışın. Yani sadece böyle kendinizi şartlandırmayın. Ben şu alanda çalışacağım diye. Farklı alanlarda stajlar yapın. İkinci konu da projeler. Hangi üniversiteye giderseniz gidin, hocalarınıza yapışın. Deyin ben proje yapmak istiyorum. Farklı farklı hocaları deneyin. Farklı farklı konuları çalışan. Kendinizin ne sevdiğinizi keşfedin.
Oradan kendinize bir konu belirleyip onun üstüne yoğunlaşıp orada uzman olun. Uzman olduktan sonra aslında mezun olmadan dahi iş bulmanız ya da işte yüksek lisans doktoraya kabul almanız çok kolay olacak.
Tercih döneminde yaptığımız bu yayınları aslında üniversite eğitimi alırken de dinlemelerinde öğrencilerin belki fayda var. Stajdan bahsettiniz. Biz aslında yıllarca böyle atıyorum son sınıfa doğru stajlar, zorunlu stajlar başlar ya, aslında bir üniversite öğrencisinin her yıl, her yaz bir yerde staj yapması, kendini bulması, keşfetmesi, kendisi için doğru yolu çizmesi için herhalde çok önemli. Ona da dikkat çekmiş oldunuz aslında.
Onu da şöyle bir cümleyle bağlayayım. Geçen bir öğrenci sordu, ne yapayım dedi. Dedim sen artık okula başladın, senin tatil diye bir şey yok. Yaz tatili falan diye artık öyle bir şey yok. Senin her günün değerli. İşte senede belki böyle bir iki hafta tatil yap. Gerisine staj yap, projelere katıl, dersleri takip et, seminerleri takip et. İşte şimdi online dersler var farklı üniversitelerin sunduğu. Onları takip et. Yani durmadan sürekli devam etmesi gerekiyor.
Sen neler yapacaksın bu aralar o zaman? Şimdi hocamız dedi ki tatil yok, işte proje var, staj var. Senin planın ne? Ve okulumuz Mustafa hocamız seni nasıl yönlendiriyor örneğin?
Bu gerçekten doğru. Pek tatil yok yani. Hani çünkü yazın bile projelerle vesaire uğraşmak zorunda kalıyorsunuz. Okul döneminde derslerden dolayı çok vakit ayıramıyorsunuz. Bunun için de en böyle uğraşabileceğiniz dönem yaz tatili oluyor. Nelerle uğraşıyorum şu anda? Şu anda daha yeni bir sunum yaptık dekanımıza. Otonom uçan bir İHA, insansız hava aracı projesinde şu anda uğraşıyoruz. Onun dışında Mustafa Hocam'la bazen gelecekte yapacağımız işler için, projeler için ön hazırlık gibi bir şeyler yapıyoruz, çalışıyoruz. O yüzden pek boş vakit olmuyor aslında. Burada herkes için bir rol var. Yani bir projede, bir araştırmada burada herkes gelip bir rol edinebilir. Edinemiyorsa da bir aklında başka bir fikir varsa, buradaki projeleri beğenmediyse gerekli sunumu hazırlayıp takım arkadaşları bulup kendine sunum yapabilir. Sonrasında bütçe, atölye desteği, laboratuvar, her imkan sağlanıyor.
Peki şöyle, tabii sadece eğitim ortamı değil, sosyalleşme, eğlence yeri de aslında üniversite hayatı, öğrencilerle, kampüsüyle. Sen bu bir yılı nasıl geçirdin? 3 yılda sence seni neler bekliyor? Araştırma bir yanda, eğlenme bir yanda, sosyalleşme bir yanda. Birkaç görüşünü almak isterim.
Hocalarımızla zaten aramız iyi. Sohbet havasında çok şey, sohbet havasında konuşmalarımız oluyor. Onun dışında ben arada müzik stüdyosuna uğruyorum. Zaten tüm mühendisliklerden de ister istemez tanımımız oluyor. İlk sene tüm mühendislerin dersleri ortak. Bu yüzden ilişkiler kurup bunları geliştirebilmeniz için mükemmel bir olanak oluyor.
Evet, güzel. Hem eğleniyoruz, hem sosyalleşiyoruz, hem de farklı alanlarda kendimizi besliyoruz. Hem de diğer mühendislik bölümündeki arkadaşlarla ilişkilerimiz pekişince herhalde daha da çok şey öğreniyoruz. Hepimiz bunu üniversite hayatında aslında arzu ettiğimiz bir şey herhalde. Teşekkür ederim. Değerli Mustafa Mısır Hocam, İstinye Üniversitesi'nin Bilgisayar Mühendisliği bölümünde sağladığı avantajlar ve güçlü tarafları nelerdir? Biraz da bazen kıyaslamak gerekiyor herhalde. Buyurun.
Evet, kesinlikle.
Tabii altyapı önemli, laboratuvarlar önemli ama onları yaptık. Sınıflarımız var, laboratuvarlarımız var ama daha önemli bir şey var. Fiziki şartların dışında, daha ötesinde öğretim üyesi kadrosu. Öğretim üyesi kadromuz şu an genişlemekle birlikte ya işte yurt dışında doktorasını yapmış ya da yurt dışında bilinen araştırma kurumlarında, şirketlerde çalışmış hocalarımızdan oluşuyor. O yüzden kadromuz iyi. Ama sadece özgeçmiş olarak iyi değil, aynı zamanda aktif bir kadro var. Çünkü şöyle şeyler de görebiliyorsunuz farklı üniversitelerde. Özgeçmiş iyi fakat emekli hoca geliyor. Hiçbir şey yapmıyor. Öğrenciye çok bir faydası yok. Tamam, deneyimleri var ama öğrenciye çok geçiremiyor onları. Burada öyle bir ortam yok. Tam tersi aktif, kaliteli bir öğretim kadrosu var. Bu önemli. İkinci söyleyebileceğim şey İstinye özelinde buradaki bilgisayar mühendisliği ayrı bir bölüm olmakla birlikte mühendisliğin altındaki bir bölüm. O bize şunu getiriyor. Mühendislik burada aslında kurulurken beraber kuruldu. Bilgisayar, elektronik, endüstri, bütün bölümler beraber kuruldu. Zaten ilk dönem dersleri de ortak, ikinci dönemde bazı bölümlerle ilgili ortak. Bu şu getirdi aslında bize, bilgisayar mühendisliğine gelen bir öğrenci aynı zamanda elektrik elektronik mühendisliğinin öğrencisi oluyor. Aynı zamanda makine mühendisliğinin öğrencisi oluyor. Hatta isterse inşaat mühendisliğinin öğrencisi oluyor. Böyle açık bir ortam var. Bu hem hocalarla etkileşimi hem de tabii diğer bölümlerle olan Eren'in de bahsettiği öğrencilerle, farklı mühendislik disiplinlerine okuyan öğrencilerle etkileşimi de arttırıyor.
Tamam hocam, teşekkür ediyoruz. Şimdi Eren'e tekrar edelim. Eren, üniversite sana neler kattı?
Üniversite bana daha çok takım olarak çalışmayı kattı diyebilirim. Ben daha çok bireysel çalışıyordum çünkü. Ama burada sürekli bir takıma itilme olayı var. Hani çünkü artık projeler takımsız, bireysel projeler değil yani. Hani takım gerektiren projeler, daha kompleks işler dönüyor. O yüzden takım olmayı itti diyebilirim. Zaten burada bitirme projesi de takım halinde yapmanız gereken bir şey ve bu ilk sene edindiğiniz ilişkiler ve geliştirdiğiniz ilişkilerle büyük ihtimalle takımınızı oluşturacaksınız. O yüzden bunu kattı diyebilirim yani en büyük.
Çok güzel bir noktaya değindi Eren. Takım çalışmasının önemini vurguladı. Hem öğrencinin yatkın olması lazım. Yatkın değilse bile sizlerin katkısıyla aslında takım çalışmasına daha yatkın hale getirmek lazım. Çünkü hayatın gerçeklerinden biri bu. Takım çalışmasına adapte olamıyorsanız maalesef çok da başarılı olamayabiliyorsunuz ya da kariyerinizi inşa edemiyorsunuz istediğiniz şekilde. Ne söylersiniz bununla ilgili?
Kesinlikle doğru. Tabii böyle mühendisler biraz şey görünür, asosyal insanlar olarak görünür ama aslında asosyal insanlar çok iyi mühendis olamazlar. Tabii şöyle durumlarda olabiliyor. Çok özel, çok kişisel, bireysel projelerde tek başınıza yapmanız gereken işler de olabiliyor ama genelde dediğiniz gibi takım çalışması ve takım çalışması sadece mühendisler arasında olmuyor. İşte bir proje yapıyorsunuz, projenin bir kısmında reklamcı var.
Bir kısmında sosyolog var, bir kısmında psikolog var. Yani bunlarla da iletişim kurabilen öğrenciler gerekiyor, mezunlar gerekiyor. Bunun için de tabii bizim üniversite bünyesinde, mühendislik bünyesinde projeleri Eren'in de aslında biraz önce örneklendirdiği gibi takım çalışması gerektiren projelere yönlendiriyoruz. Yani tek sadece şey de olsun istemiyoruz. Sadece bilgisayar mühendisi sadece bir şey yapsın da istemiyoruz. Başka insanlarla başka konularda da çalışabiliyor olsun.
Değerli hocam, bilgisayar mühendisliği ve yazılım mühendisliği arasındaki fark nedir? Bunu da merak ederiz aslında çünkü çok yakın duruyor birbirine.
Evet, çok yakın ama farkları var. Bilgisayar mühendisliği dediğimiz şey bu bilgisayar, örnek verdiğim sadece o bildiğimiz türden bilgisayardır. Çamaşır makinesinin içindeki de o bilgisayar devresini de kapsayan bilgisayarların donanımı geliştirmesine ilgileniyor. Bunun yanında onların üstünde çalışacak yazılımların geliştirilmesiyle de ilgileniyor. Ama yazılım mühendisliğinde şöyle bir durum var. Donanımla pek bir alakası yok. Genel donanımdan bağımsız yazılım geliştirmeye yöneliyor. Böyle daha da program özelinde açıklamak gerekirse mesela bilgisayar mühendisliğine herhangi bir üniversiteye gidersiniz, alacağınız bir ders var. Yazılım mühendisliği diye bir ders alırsınız. Yazılım mühendisliği bölümüne giderseniz o dersi 4'e 5'e bölünmüş halde 5 farklı mesela ders olarak alırsınız. Yani orada yazılım mühendisliğinde yazılım odaklı, ben yazılım geliştireceğim, donanımda çok işim yok, çok özel donanımlar üstünde çalışmayacağım diyorsanız yazılım mühendisliği daha farklı, mantıklı bir seçenek. İş olanağı da şöyle, yazılım mühendisliği tabii çok genel çerçevede iş bulma imkanınız var. Çünkü her şey yazılım üstüne dönüyor artık. Bilgisayar mühendisliği, bu yazılım mühendisliğini aslında belli oranda zaten alıyorsunuz. Yani tabii kendinizi geliştirmeniz lazım o yazılım mühendisliği nosyonunu kazanmak için ama onun dışında dediğim gibi elektronik kısmıyla da donanım kısmıyla da ilgili geliştirmeler yapabiliyorsunuz. Örnek vermek gerekirse bir bilgisayarın mikro işlemcisini veya işlemcisini geliştirmek istiyorsanız bilgisayar mühendisliği olmanız gerekir. Yazılım mühendisliği bunu yapmaz. Onun üstünde çalışan yazılımla da ilgilenmez ama genel bir yazılımın geliştirmesinde görev alabilir ki bu da çok kritik bir alan.
Sen de bunların hepsinin farkındasın herhalde, değil mi?
Tabii ben tanıtım günlerinde zaten bunu sormuştum. Yani bilgisayar ve yazılım burada ders planı ne kadar ayrıntılı, ne kadar farklı. Ya bunları tanıtım gününde zaten açıklamışlardı bana.
Şimdi sana kritik bir soru soracağım.
Tabii.
Tercih döneminde öğrencilerimiz var. Önce mesleği odaklanıyoruz. Önce hangi doğru meslek ya da bir mühendislik dalı istiyorsa hangi mühendislik dalı ona yatkındır? Sen tecrübelerine istinaden bu konuyla ilgili üniversite öğrencisi aday arkadaşlarımıza nasıl tavsiyelerde bulunursun? Bir de gene üniversite seçiminde hangi noktalara dikkat etsin velileri ve kendileri?
Bence akademik kadro çok önemli üniversite seçerken. Bölüm konusunda ise ya mühendislik genel olarak problem çözmeye, matematiğe yatkın çoğu kişi için uygun.
Ama tabii bunlar ayrılıyor. Mesela fiziği daha çok sevebilir. Elektrik elektroniğe biraz daha girebilir kendisi. Veya direkt matematik, problem çözme, bunun üzerine gitmeyi seviyorsam bilgisayarı tercih edebilir, yazılım mühendisliğini tercih edebilir. Ya bu biraz da aslında kendisini araştırması gereken, kendisini keşfetmesi gereken bir süreç. Yani en mantıklı seçim tanıtım günlerine gitmesi, üniversiteleri araştırması bu şekilde olur yani.
Biz de zaten tedbir kuralları çerçevesinde okulumuza tercih döneminde öğrencilerimizi, ailelerini bekliyoruz. Zaten bu Tercih TV yayınlarını da bu amaçla gerçekleştiriyoruz. Eğer gelemeyen olursa bizi izlesinler, dinlesinler, doğru karar vermelerine yardımcı olmaya çalışalım bu şekilde. Benzer bir soruyu değerli hocam size de yöneltmek istiyoruz. Tercih döneminde kararsız arkadaşlarımıza ya da kararını vermiş arkadaşlarımıza hem üniversite seçme noktasında hem de meslek ve kariyer anlamında ne gibi tavsiyelerde bulunmayı arzu edersiniz?
Şöyle biraz tekrar olacak ama akademik kadro seçimde önemli ama bölüm seçimiyle ilgili belki bir şey verebilirim. Tabii bölüm seçimi çok kolay değil. Hangi bölüm bana uygun, hangisi değil onu söylemek çok kolay olmayabiliyor. Bunu anlamak için birkaç yol var. İşte tanıtım bir yol, işte bölümlerin sitelerine gidip bakmak bir yol, ders programlarını incelemek başka bir yol. Bu bölümlerle ilgili bazı seminerler verilebiliyor. Tabii bir yerlere gitmelerine de gerek yok. Çoğu online. Türkçe dinlemelerine de gerek yok. Yabancıların yaptığı şeyler de var. Yine böyle çok bilinen üniversitelerin. Onları takip edebilirler ama son olarak aslında önerdiğim bir şey var. O da şu. Artık malum bu Covid süreciyle birlikte bu online uzaktan eğitim başladı ama uzaktan eğitim aslında farklı mecralarda yapılıyordu. Buralara gidip mesela bilgisayar mühendisliği seçmek istiyorsa oradaki bir derse baksın. Bunlar ne konuşuyor, ne anlatıyor, bu ne işe yarar? Gitsin elektronikle ilgili bir iki derse baksın. Hepsini takip etmesine gerek yok. Şöyle bir iki saatlik derse baksın, ileri gitsin, görü geri getirsin, videosunu izlesin. Hangisi hoşuna gidiyor onu karar vermesine biraz daha faydalı olacaktır. Yani şeye gitmesin, işte bilgisayar mühendisliği çok revaçta. Ben bilgisayar mühendisliğini savunuyorum ama çok revaçta diye seçmesin. Kendisine uygun mu? Onu anlaması çok önemli.
Zaten biz de ona yardımcı olmaya çalışıyoruz. Çok güzel, güzel bir cevap oldu. Bu kadar mühendislik dalının arasında ve birbirine yakın görünen mühendislik dalları arasında aslında enteresan farklılıklar var. Onları da böyle keşfedecek herhalde öğrencimiz. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Mustafa Mısır hocamız, Bilgisayar Mühendisliği Bölüm Başkanı. Eren Çam, sana da teşekkür ediyoruz. İkinci sınıfa geçtin. Eğitim hayatında başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Umarım her tercihini doğru alırsın hayatın boyunca.
Teşekkürler.
Değerli izleyenler, bugün Bilgisayar Mühendisliği bölümünü tanıttık. Değerli hocamız ve değerli öğrencimizle yeni bir Tercih TV yayınında görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.